Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda da size COSORI marka bir Airfryer hem kutu açılışını hem de incelemesini paylaşmak istiyorum. Bu Airfryer'lar sağlık konusunda bir araştırma yaptım. Gerek tıp dünyasında gerekse teknoloji alanında normal kızartmalardan kat kat sağlıklı olduğunu öğrendik ve almaya karar verdik. Bu marka da hem hacim olarak hem gelişmiş özellikler olarak Amazon'da çok büyük bir indirimdeydi. Kaçırmak istemedik. COSORI markası 5,5 litre bir iç hacme sahip. Sıcak hava fritözü. 11 ön ayarlı, ön ısıtma ve sıcak tutma işlevleri de bulunan dijital dokunmatik LED ekran, bulaşık makinesinde yıkanabilir özellikleri olan 1700 wattlık bir ürün. %50'ye kadar daha hızlı pişirme teknolojisi varmış ve %55'e kadar da daha az enerji tasarrufu. Hava akış kanal tasarımı vardı. Şimdi ben biraz daha araştırdım. Gerçekten bu ürün beni çok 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 cezbetti. Bu arada biz kızımla zorlandık ama şu üstteki kapağı çıkarttıktan sonra şurada bir tutacakı varmış. Onu da yeni gördük. Göstermem gereken şey 83 tariflik yemek kitabı da içinde. Bu arada ürün Çin üretimiymiş ama dikkatinizi çekerim. Türkçe bir kutusu var. Burada özelliklerini yazıyor ve tarifi şu kare kodu okutarak da telefonumuza ulaşabiliyormuşuz. Biftek, tavuk, deniz ürünleri, karides, pastırma, donmuş gıdaları çözme, patates kızartması, sebzeler, kök sebzeler, tartlılar varmış. Ekmek yapmak bile mümkünmüş. Benzersiz bir sallama hatırlatıcı eşit bir kızartma için yiyecekleri ne zaman sallayacağınızı hatırlatır. Bir de sıcak tutma işlevi varmış. Bu ilave işlev yiyeceklerinizi servis edene kadar taze ve sıcak tutar. Diyor ki COSORI ve diğerleri burada bile patatesin ne kadar güzel piştiğini gösteriyor. Şöyle bir kağıt ürün aldım. Yağlı kağıt. Bu işte patatesler için, tavuklar için kabın içi çok yağlanmadığı için kirlenmiyor. Şöyle kare olanı, bunun yuvarlak olanı da var. Onu dikkat ederim. Ve bakalım kutuda bizi neler bekliyor. Köpüğünü çıkaralım. Hatta kutumuzu yere bırakalım. Burada yemek tarifleri kitabı. Bura Türkçe ve İngilizce. Burada da bazı ayarları bize anlatıyor. Bayağı da detaylı şey yapmışlar. En ufak şeyleri bile. Kılavuzu bile Türkçe. Bu çok hoşuma gitti. İthalatçı ürünün ve garanti belgesi.
Kabloyu bile bir koruyucu poşete koymuşlar. Bu gerçekten bu markayı tercih ederken iyi ki tercih etmişim diyecek sebeplerden biri. Şimdi üstte bir kağıdımız var ve diyor ki arkadaki uyarıyı okuyun ve şurada da çıkarın diyor. Buradaki şu kutulardan bahsediyor. La size yukarı doğru itin diyor. Siz itiyorsunuz ve itekliyor. Kutuyu çıkartıyor. Şimdi Airfryer'ımızı fişini taktık ve bize diyor ki bu ürünü kullanmadan önce ilk fişi taktığınızda ve ilk çalıştırma düğmesine bastığınızda 205 derece 5 dakika. Çıkmazsa şurada preheat denen, yani ısıtma özelliği var. Bunu diyor çalıştırın. Çalıştırdıktan sonra da durduktan sonra size diyecek ki ürün ısıtmaya hazır. Şimdi bunun iki sebebi var. Ben bunu anlatayım size. Birincisi şu. Öncelikle ürünleri pişirmeden önce bu şekilde ön ısıtma yapın. İkincisi ise diyor ki bu ürünü ilk açtığınızda muhakkak bu şekilde çalıştırın. 5 dakika çıkarın. Sonra bir tekrar çalıştırın. Bunu ben ikinci kez çalıştırıyorum ve gerçekten o plastik kokusu gitti. Şimdi kokluyorum. Zerre kadar o kokudan bir şey kalmadı. Bazı yorumlarda şu yazıyor. İşte ilk başta çalıştırın yoksa plastik kokuyor. Ya zaten firma bunu döne döne anlatmış. Ürünümü hazırladım. Tavuk kanatlarımı sosladım. Biraz da patates de ayarladım. Şöyle pişirdikten sonra da bakacağız. Bakın. Şurada ready diye bir şey yazıyor. Bakın gördünüz mü? Ready. Hazır. Şimdi ben yerleştireceğim. Yerleştirdikten sonra pişireceğim. Pişirdikten sonra da nasıl pişirmiş hep beraber ona bakacağız. Şimdi kanatlarımız ve patateslerimiz pişti. Diyeceksiniz ki yanmış mı? Ben 25 dakikanın dışında bir 7 dakika daha pişirdim. Çünkü ben bu şekilde kızarmazsa tavukları yemiyorum. Ha, bu yanık gibi gözüken kısımları da aslında sos. Şimdi yorumum ne? Gerçekten neden daha önce bu ürünü alıp yemek pişirmemişiz? Tavuk, işte patates, et. Gerçekten bunu söyledim. Çok kısa sürede ve çok müthiş ve çok lezzetli pişirmiş. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa ve bu markayı düşünüyorsanız, eğer Amazon'da hala indirimdeyse kaçırmayın derim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.